Kıymetli arkadaşlar, Bir Yudum İnsan Podcast'imin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz varoş flörtleşme. Şimdi diyebilirsiniz Salihçim, duygu dünyamızın en berrak noktalarından birine bu şekilde sınıfsal bir damga vurmak sana yakıştı mı? Yakışmadı ama böyle bir şey de var arkadaşlar. Yani bir şeyi telaffuz etmek sırf bazı ayrımları fazla işaret ediyor diye gerçeği de konuşmaktan çok geri duramayacağım. Çünkü bu ayrımlar var. Yani bu ayrımları da ben yaratmadım. Bu açıklamayı yapmak istiyorum. Bunu solcu arkadaşlarım için yapıyorum bu açıklamayı. Çünkü sürekli olarak böyle ayrımlardan bahsettiğimiz zaman sanki sınıflı toplum yapısını biz yaratmışız ve böyle sürekli sınıflar var olsun istiyormuşuz. Böyle bir insanmışız, biz kötü insanlarmışız gibi konuşuyorlar en basit şeyde bile. Ya biz de kötü insanlar değiliz. Biz de gayet iyi insanlarız. Ama böyle ayrımlar var. Toplum sınıflı, yapacak bir şey yok. Yani siz bir şey olduğuna inanıyor olabilirsiniz. Ama işte böyle. Ve bu bizi kötü kimseler de yapmıyor yani. Böyle normaliz yani. Efendim söyleyeyim, sırf onlar için bu yönde bir açıklama yapmak istedim en başta. Ya peki Salih'cim, durduk yere şimdi bu varoş flörtleşme nereden geldi aklına diyebilirsiniz yine. Şöyle arkadaşlar, benim evimin karşısında bir otopark var. Orada otoparkın bir çırağı var, Ahmet. Bu arada gerçek ismi Ahmet değil, yani adamın sırlarını da size anlatmayacağım ama benim evin karşısındaki otoparkın çırağı. Bununla bazen akşamları biz yolun kenarına kaldırıma sandalye atıyoruz. İşte sigara içiyoruz. Yoldan gelip geçenlere bakıyoruz falan. Oradan bir muhabbetimiz var. Geçen gün arkadaşlar ben bir mahallemizdeki marketten alışveriş yaparken sıranın arkasında da Ahmet vardı benim arkamda. Ben alışverişimi yaptım. Aldıklarımı poşete dolduruyorum. Ahmet'e sıra geldi. Kasiyer kız dedi ki kasa bozuldu yalnız biraz bekleteceğim. Ya Ahmet şöyle bir cümle kurdu arkadaşlar. Kesin öyledir. Ya hani böyle suratında bir gülümseme, kaşı gözü ayrı oynuyor ve kesin öyledir. Ya kesin nasıldır abi? Yani kasa bozulunca kesin nedir mesela? Hani sonra arkasına şöyle bir cümle kurdu arkadaşlar. Canım Ahmet. Ya bu kasanın bozulacağı da hep bana denk geliyor. Oğlum kasanın bozulacağı niye sana denk gelsin lan hep? Yani hani hepimize denk geliyor yani. Marketin dandik bir kasası var. Bize de bozuluyor yani. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Kız da şöyle bir cevap verdi. Of ya sana yalan borcum mu var?
Arkadaşlar ben o an orada hissettim ki flört tanrıları flört istiyor. Ama çok enteresan bir biçimde istiyor. Yani böyle birinin kaşı gözü oynuyor, diğerinin böyle suratında aşırı tripli bir ifade var. Böyle kimse neyin ne olduğunu anlamadığı bir flörtleşme biçimi. Neyse yani ulan dedim bu nedir böyle ya? Bu nedir böyle? Sonra akşam bir gün yine Ahmet'le otururken Ahmet dedim herhalde kasiyer kızla aranda bir şey var. Ya abi görmüyor musun dedi böyle. Yani görmüyorum ama var olduğunda hissettim yani. Yani görüyorum ama gördüklerimden bir şey olduğuna dair bir inanç bende çıkmıyor. Ama anladım. Yani anladım. Böyle Ahmet sonra şöyle tarif etti arkadaşlar bana. Ya abi geliyor her gün bana diyor ki ayakkabım feci halde ayakta dururken vuruyor. Ya anlamıyoruz sanki. Oğlum niye anlamıyoruz sanki ya? Yani hani kız sana demiş ki ayakta dururken ayakkabım vuruyor. Sürekli de diyelim ki bunu sana söylüyor. Bundan ne anlam çıkarttın yani bundan bir anlam mı çıktı ya? Yani ve ya nasıl yani Ahmet dedim ben böyle. Ya abi anlamıyoruz sanki. Gel bana terliği giydir diyor. Gibi bir cümle kurdu arkadaşlar. Ulan yani anlam çıkartmak için zaten çok da fazla anlamlı olmayan bir cümleden çıkarttığımız anlam daha anlamsız. Yani gel bana terliği giydir diyor. Ne demek yani? Hani bu böyle romantik bir şey desem değil, erotik bir şey desem değil. Ulan diyorum bir fetişizm mi var? Ama Ahmet'in böyle bunları anlatırken kaşı gözü öyle bir oynuyor ki yani diyorsun ki lan bunun arkasında kesin bir anlam var. Ama yok arkadaşlar. Ama bu kız da böyle bir şey diyor olabilir bu arada gerçekten. Yani o günkü o çakışmadan ben onu anladım. Yani kız da gerçekten ayakkabım vuruyor derken gel bana terliği giydir diyor olabilir. Peki gel bana terliği giydir bilmiyoruz. Yani işte bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Demek ki arkadaşlar varoş flörtleşmeye yabancısınız işte. Yani böyle şeyler var arkadaşlar. Bunlar yaşanıyor dünyada. Bazı insanlar da bunu böyle yaşıyorlar. Ve aslında bunu gördüğün zaman şunu anlıyorsun. Bizim ilişkilere, aşka dair düşüncelerimiz, hayallerimiz ve fikirlerimiz tamamen steril, düşünülmüş ve zekice şeyler. Yani buradaki zaten hani bir şeyi romantik kılan bu halidir yani. Steril olmasıdır birazcık. O yüzden de romantizm diyelim.
Yani burada şöyle bir şey var. Buradaki sterillikten kastım şu değil işte. İnternette main videolar var. Orada kadınlar şöyle şeyler söylüyorlar. İşte erkekler kadınların da tuvalete gittiklerini biliyorlar mı? Ya da işte erkekler ne bileyim erkek erkeğeyken işte böyledir falan gibi. Hani hayat steril değil derken gösterilen örnekler böyle şeyler. Ama bunların hepsinin temelinde şu var. Kişinin kendisine, benliğine ya da nasıl diyeyim arzularına, isteklerine, fikirlerine dair tanımlamalar yaptığı, yani kendisini tanımladığı ve kendi iç dünyasında arzularını başkalarına aktaramasa dahi dile getirebildiği bir hali var. Yani kadın eşine hiç söyleyemiyor ama işte evin temizliği konusunda ondan görmediği yardım onu incitiyor ve bunu içinden düşünüyor. Şimdi bunu böyle düşünüp kendi kendine dahi ifade edemeyen, bunları sadece belli güdülerle, belli his dışa vurumlarıyla yaşayan insanlar var. Yani hani adam diyor ki işte karım şunu hiç anlamıyor, şu konuyu hiç... Ya öyle insanlar var ki mesela kadının kocası hiçbir şeyi anlamıyor. Yani anlam diye bir şey yok ya da kadın hiçbir şey anlamıyor. Bunlar belli güdülerde sürekli çarpışarak, çakışarak, denk gelerek götürüyorlar. Yani sevme dediğimiz şey bazı şeylerin aynı anda çarpışması olarak oluyor. İşte seks, bir seks oldu oluyor yani. Bir çarpışma, bir çakışma olarak yaşanıyor. Ama bunun şöyle bir yanı var. Buradan hepimizin demek ki toplumsal olarak bir ders çıkartmışız ki mesela genel olarak ilişkiler hakkında, mesela evlilikler hakkında konuşulduğunda insanların temel düşüncelerinden bir tanesi bir araya gelecek çiftlerin benzer özellikler taşımasıdır. Yani benzer bazı zevklere sahip olması, benzer sınıflara ait olması, ne bileyim işte yeme içmeden cinselliğe kadar benzer beklentilerinin olması gerektiği düşünülür. Bunun sebebi şu çünkü diğer türlü seninle benzer olmayan biriyle bir ilişki kurabilmek için zeki olman, eğitimli olman ve sürekli karşıdakinin fiili hakkında bir düşünce geliştirmen gerekiyor. Ama insanlar da şunu diyorlar doğal olarak, yani bir ilişki yaşarken de kardeşim sürekli de zekilik yapmak zorunda kalmayalım, sürekli düşünceli olmak zorunda kalmayalım. Hani hiçbir şey yapmasak dahi çarpışalım, yani belli noktaları da biz de çarpışarak geçelim gibi bir şeyleri var arkadaşlar. Burada arkadaşlar çarpışmadan kastım yani örtüşmek. Belli şeyler konusunda hiç fikir üretmesen dahi, hiçbir şey düşünmesen dahi belli noktalarda örtüşmek. Yani örneğin şöyle düşünün, diyelim ki işte vegan bir eşiniz var. İşte sadece patates ve bulgur pilavı yiyerek besleniyor. İşte yani Alevi bir vegan, öyle bir vegan bir eşiniz var. Siz de işte efendime söyleyeyim paça çorbasının içinden gözü ayıklayıp lüp diye yutan bir insansınız. Şimdi akşam eve geldiniz, bir yemek yapacaksınız.
Değil mi? Düşünmeniz lazım yani eşinizin de yiyeceği bir şey olması için ya bunlar ne yiyordu? Bunun yiyeceği de bir şey yapayım. Hani buna da acılı ezme yapayım. Kendime yemek yapayım. Bu da acılı ezme yesin yanında gibi. Bunların hepsi için kafa yormanız gerekiyor. Ama insanlar da ne diyor? Belli noktalarda örtüşelim de sürekli de bir şeyleri yaparken kafa yormak zorunda kalmayalım. Tabii arkadaşlar burada varoş flörtleşme derken ben bunu gözlemleye bunu şu noktaya getirdim. Varoş flörtleşmenin belli kod cümleleri var. Yani bu cümleleri kullana kullana çok basic seviyede bu flörtleşmeyi ilerletebiliyorsun. İşte bunlardan birincisi en başta kesin öyledir. Yani mutlaka bir şeyin açıkça göründüğünden başka bir anlamı olduğuna inanma. Yani bunun arkasında sana yönelik bir anlam olduğuna inanma. Mesela ben böyle şeylere hiç inanmam. Yani hiç aklıma böyle şeyler gelmez. Biri benim yani karşıma geçse işte üstünde seni seviyorum yazan bir tişörtle otursa ben şöyle düşünürüm. Yani bu demek ki çamaşırlarını doğru dürüst yıkayan bir insan değil. Hani dolabın efendime söyleyeyim en dibinde kalmış funny shirts'lerden bir tanesini giymiş gelmiş. Ama mesela varoş flörtleşmede ise bunun en marjinal noktada tam tersi hali var. Hani kasa bozuldu. O kasa mı bozuldu? Yani kesin öyledir. Mesela bir ortamda biri çok fazla kesin öyledir cümlesini kuruyorsa burada bir varoş flörtleşme esintisi vardır. İlle %100 öyledir demiyorum. Ama bu belli başka şeylerle de birleşiyorsa eğer kesin vardır. Mesela bunlardan neydi ikincisi? Yine az evvel söyledik. Hep de bana mı denk geliyor? Ya niye hep sana denk gelsin oğlum? İşte aynı kesinle aynı. Yok kardeşim, her şeyden mana çıkartmayın. Hep de sana denk gelmiyor. Bir üçüncüsü anlamıyoruz sanki. Bakın yine hep aynı noktada yani çünkü adam o noktaya ya da kadın artık o noktaya öyle bir odaklanmış ki sürekli bir şeyler anlıyor. Mesela biz hiç anlamıyoruz sanki, anlamıyoruz yani. İnsanlar bunlardan da anlam çıkartıyor. Çünkü çok aslında bu insanlar birbirlerinin ta güdülerini okuyorlar. Yani isteseler bu insanlar bizi de kafalayabilirler. Bizi en derin, en dip noktalarımızdan ansızın yakalayabilirler. Sonuncusu arkadaşlar, bakın bu dördü bir arada varsa ben toplumsal olarak yaptığım gözlemler çerçevesinde söylüyorum. Bir yerde mutlaka varoş flörtleşme vardır. Şu dördüncüsü de dahil olmak üzere dördü birden varsa. Ya yalan söyleme be. Yalan söylüyorsun. Ya şimdi sürekli böyle bir karşı tarafa yalan söyleme be falan gibi. Ya kardeşim sen kimsin ki ben sana kendimi olduğumdan daha iyi biri gibi lanse etmek uğruna sana yalan söylemeye tenezzül edeyim ya. Yani niye sürekli seni cezbetmek uğruna benim yalanlar söyleyeceğime dair böyle bir inancım var? Kendine ne kadar anlam yüklemişsin. Kendini ne kadar önemli ve özel hissediyorsun. Ya hisset tabii de.
Yani bu özel hissetmenin de bir sınırı yok mu kardeşim ya? Niye yani durduk yere ben sana bunun için yalan söyleyeyim? Hani anlatabiliyor muyum? Benim bir bacağımın üstü protez, altı orijinal bacak olsa mesela ben niye bunu senden bunun derim üstü protez. Yani full yok yani bende bacağın altı çürük bacak mesela. Niye bunu senden gizleyeyim? Sen kimsin ya? Ama işte bunlar var arkadaşlar. Bunlar var. Bunlar yaşanıyor. Fakat dediğim gibi bizlerin de bunlardan çıkarttığı bazı dersler var. En temel noktalarda, en basic noktalarda. Yani bir şeyler bizler için de zor olmasın, bir şeyler de denk gelsin be kardeşim. Örtüşü versin. Biz de buradan yürüyüp gidelim diyerek bu evrimsel yolculuk mu diyelim, tekemmül yolculuğu mu diyelim, bu yolculuğumuzda geriden de bir şeyleri bagajımızda tutarak yolumuza devam ediyoruz. Yine acaba hayatta bunlar bizim ne işimize yarayacak diyeceğiniz bir kısım toplumsal gözlemlerimi sizlerle paylaşmış bulunuyorum. Açıkça söylemek gerekirse bunlar benim de hiçbir işime yaramıyor ama gözlemleyip duruyorum. Hepinize iyi, mutlu günler diliyor. Bir başka bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun.